Bazı kararlar aldım. Çok düşündüm, düşündüm, düşündüm. Hatta düşünmek için evden de kaçtım biliyorsunuz. Şimdi verdiğim ilk karar, öncelikli karar şu. Sina'yla Damla meselesi.
Ne alakası var ya?
Ben Sina'yla konuştum. Sina dedi ki bana, ben dedi Damla'ya suçsuz olduğumu ikna ettim dedi. Ben de gittim Damla'ya sordum. Gözleri biraz nemlendi. Ben Sina'yı seviyorum dedi.
Ne?
Seviyorum deyince akan sular durdu. Zaten bunlar nikahtan döndüler değil mi? Şimdi bu iki seven yüreği de birleştirmek lazım. Biz ne yapacağız, ne edeceğiz? Bunları baş göz edeceğiz. İşte kararım bu.
Nedim,
Ne oluyor ya?
horluyorsun.
Yalan, ben hayatta horlamam ya.
Horladın. Hatta zorladın.
Şu anda bence sen zorluyorsun.
Nedim! Bak bir daha horlarsan seni dışarı atarım ha!
Eyvallah, eyvallah baba. Ben tabii damadım ya ben. Tabii. Yükten yani damadını. Ya bu evdeki senin yokluğun içre en çok ben üzüldüm ya.
Sırf ben ne söyleyecektim ben unuttum işte bak.
Yok yok, ben unutmadım. Senin bu aldığın kararlar yepyeni kırgınlıklara ve dertlere sebep olacak Rasim.
Ben de diyordum ki ya bu Canan ne zaman böyle karşı çıkacak? İşte bak <laughs> düşündüğüm çıktı. Bak Canan karşı bekliyordum zaten.
Bu çocuk kızın gözünü boyamış. Kandırıyor kızı, kandırıyor. Ah Deniz yok ki sana anlatsın. Ya bilimsel bilimsel.
Ben anlatayım anneciğim.
Ya sana mı kaldı abla bilimsel bilimsel?
Dedim. Babacığım izin verirseniz. Şimdi babacığım Deniz dedi ki Sina terk edildiği için kendini kötü hissediyormuş. Yani bunun kutsal anne sendromlu bir kadının yetiştirdiği bireyin kişilik bozukluğu sendromu varmış.
Oo, senin dilin bu cümleye nasıl döndü ya?
Benim dilim seninkinden daha iyi dönüyor canım. Neyse. Babacığım hatta bunlar evlenir evlenmez Sina eski haline dönecekmiş. Hatta bu durumdan kendinin bile haberi yokmuş.
Baba,
Efendim oğlum.
bak bu çocuk senin gözünü boyamış. Kusura bakma öyle. Ya ben bunu söylemek zorundayım. Yani bazı yaşanmış şeyler var. Ben bunları anlatmayacaktım. Ama vakti geldi madem. Bunu söylemek zorundayım.
Neymiş onlar?
Bu Sina var ya sen yokken Damla'yı kaçırdı biliyor musun?
Ne? Ay!
Ha, gösteriyorum. İstersen Nedim'e de sorabilirsin yani. Heh.
Bundan benim bile haberim yok.
Evet anneciğim ben olayı hemen hallettim gizlice. Çünkü kimse üzülsün istemedim. Ya sonuçta bizim kardeşimiz de sahipsiz değil ya. Bir tane abisi var burada.
Bu çocuğun içini kim bürümüş? Yarın öbür gün bir şey olursa bunun vebalini üstüne alabilecek misin Rasim?
Enişte, ablama katılıyorum.
Bu katılamadı bile. Neyse, <clears throat> ikinci bir mevzu daha var baba.
Yok hayır söyleme. Sina ile Damla arası.
Kusura bakma, bunu da söylemek zorundayım. Tam yeri çünkü. Bu Sina var ya, geçen Damla'nın odasında görünmüş Öznur tarafından.
Ne?
Ya ama baba şöyle, yani sandığınız gibi bir şey yok. Öyle bir şey değil. Bir telefon almış. Ona eliyle vermek istemiş.
Odasına vermeye.
Evet sadece ama bu kadar. Tabii kimseye görünmeden yukarı nasıl çıktı onu bilemem.
Kızını vereceksin mi Rasim ha? Seni parmağında oynatıyor.
Enişte. Ablama çok katılıyorum.
Baba, vallahi ben de abisi olarak buna çekimser yaklaşıyorum babacığım. Yani bir muhalefet şerhi koyuyorum. Tamam bu çocuk zengin olabilir ama bizi parasıyla satın alacak hali yok ya. Nokta. Bitti. Benim söyleyeceğim bu.
Ben nokta demeden nokta olmaz. Damla!
Geldim baba.
Damla! Gel buraya. Şimdi benim gözümün içine iyice bak ve sorularıma cevap ver. Sina seni kaçırdı mı?
Yo.
Nasıl yok?
Abiler öyle söylüyor.
Tamam abimler öyle söylüyor olabilir ama yani Sina beni kaçırmadı, ben Sina'yı kaçırdım.
Hı.
Ne? Aa.
Sen mi kaç...
Bu durumda Sina'nın ne gibi bir suçu olabilir babacığım?
Sina. Sina kayıtlı mıydı bende?
Orada.
Sen... Ha. Alo. Sina! Neredesin sen? Bırak işini gücünü. Bırak. Çabuk buraya gel. Eve gel. Bekliyorum.
Yok artık. O benim evime giremez.
Sakin.
Niyeymiş? Bu ev benim de evim. Hiç değilse üçte biri benim.
Anneciğim işler iyice karışıyor ama.
Ben çok sıkıldım ya. Biraz kestiriyorum ben. Biraz ya.
Ya Nedim kalk yatağına yat Allah aşkına.
Ya kalkıyorum ya. Kalkıyorum. Aa.
Şş, bana bak kız. Aşırı yedi mi bu?
Ay ne bileyim tencerenin dibini sıyırmış şöyle diyor.
Abla, ikinci kalite kontrol testi de tamam. Hadi gözün aydın.
Yağdan aşırı kaldım acaba biraz.
Ya sahi aşure var mı?
Benim adağım vardı, çocuğu olmayanlara dağıttık. Bitti. Kocana, kocana.
Hadi size dışarı. Çıkın.
Bize mi?
Evet.
Evet.
Lütfen Canan Hanım. Siz de efendim.